Milli Eğitim Bakanlığı'nın 4-12. sınıf seviyesindeki öğrencileri kapsayan matematik ve İngilizce yaz okulu programına uygun materyaller bakanlığın internet adresinden erişime açıldı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre yaz okulu programına uygun matematik ve İngilizce yaz okulu dergileri eğlenceli ve günlük yaşamla ilgili etkinlikler içeren yaklaşımlar kullanılarak hazırlandı. Örnek materyaller 4-8. sınıflar için Eğlenceli Matematik ve 9, 10, 11 ve 12. sınıflar için Matematik Yaz Okulu Dergisi başlığıyla bakanlığın internet adresinden yayımlandı. Liseliler için yayımlanan Matematik Yaz Okulu dergisiyle sanat, matematik, tarihi gibi disiplinler arası etkileşimle planlanan yaz okuluna katılan öğrencilerin akademik becerilerinin desteklenmesi hedefleniyor. 4-8. sınıflar için Eğlenceli Matematik başlığıyla hazırlanan bölümündeki 21 etkinlik ise öğretmenler tarafından Yaz Okulu Matematik Çerçeve Programı'yla öğrencilerin ihtiyaçlarına göre farklılaştırılıp zenginleştirilebilecek. İngilizce'de 4-8. sınıf seviyesini kapsayacak şekilde hazırlanan Summer Fun with English dergisinde disiplinler arası yaklaşımla günlük konuşmayı güçlendiren, öğrenci merkezi iletişim odaklı ve oyunlaştırılmış materyallerle hazırlanmış 33 etkinlik yer alacak. Eğlendirirken öğretecek, okuyalım, dinleyelim, yazalım, konuşalım, üretelim, cevaplayalım, eleştirelim ve eğlenelim, çözelim başlıklı etkinliklerle dil becerilerinin bütüncül gelişimi hedefleniyor.